Herkese merhaba arkadaşlar. Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Bana lüks, gerçekten güzel bir villa tanıt diyenler için beş artı bir, üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde üçüncü koya yürüme mesafesinde. Hemen arkamızda cadde var. Caddeye çıktığınızda beş dakika bile sürmez arkadaşlar denize yürüme mesafesi. Güzel bir villa, üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde olduğunu söylemiştim. Havuzlu, müstakil, denize çok yakın, eşsiz bir konumda, güzel bir semtte, güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. üç milyon iki yüz bin T L. Hadi başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Drone görüntülerini izlediniz. Burası hem araç girişimiz hem normal girişimiz. Geniş bir garajımız var. Girdiğimizde sol tarafta güzel bir havuzumuz var. Havuz boyutları gayet güzel. Yani diğer küçük havuzlar gibi kıyaslamayın arkadaşlar. Geniş bir havuz var. Orada geniş bir oturma alanı var. Oraya güzel bir masa atılabilir. Bahçeyi tam tur gezelim. Ardından evin içine bakalım. Arkada güzel bir bahçemiz var. Şurası cadde. Liman yolu. Yani marinaya giden yol. Çok yakınız arkadaşlar üçüncü koya. Burada bir depomuz var. Geniş bir arka bahçemiz var. Yine rüzgarlı bir hava. Bir kapatıyor bir açıyor hava. Tam olarak iyi mi kötü mü onu bile söyleyemiyoruz. Şu alan istenildiği gibi değerlendirilebilir arkadaşlar. İstenirse tamamen camla kapatılabilir. Yani cam balkonla buradan kapatıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Ya da güzel bir masa atıp yazları güzel bir yemek masası atılıp oturulabilir burada. Duvarlara istenirse çimçitle tamamen kapatabiliriz. Dünkü gösterdiğim videoda hemen arka villayı yapmıştık hatırlarsanız. Aynı şekilde yapılabilir. Güvenlik kamera sistemimiz hazır. Tekrar buradan göstereyim. Ardından evin içine geçelim.
Şimdi ben bir kaloş giyeceğim. Ardından çekime devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaloşumuzu giydik. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir antremiz var. Şöyle göstereyim girişi. Sağ tarafımızda bir vestiyer var. Ayakkabılık yapılmış, vestiyer yapılmış. Çok şık olmuş, güzel olmuş. Kullanışlı. Şöyle göstereyim. Hepsi dolap bunların. Açılabilir. Sol tarafımızda da ayrıca bir vestiyer var. Burası da kıyafet asmak için daha güzel olmuş. Çok da iyi düşünülmüş. Yani geniş bir antremiz var. Girdiğimizde doğalgaz tesisatımız hazır. Bunu başta söyleyeyim. Altyapıda hiçbir problemimiz yok. Merdiven altına gelen kısım lavabo olarak değerlendirilmiş. Banyo lavabo güzel bir yer arkadaşlar. Kullanışlı olmuş. Ve onun yanında da mutfak var. Klimaları takılı evde. Beyaz eşyaları hazır. Gördüğünüz gibi her şeyi şu an hazır. Hemen gelip oturabileceğiniz bir ev. Bosch marka. Yani kaliteli, güzel bir mutfak. Şuradan panjuru da açalım. En azından onu da görmüş olalım. Avizeler de çok şık bu arada. Mutfağı ölçmeme gerek yok galiba. Bayağı bir geniş. Burada bir dolap daha yapılmış. Evde her şey düşünülmüş. Gerçekten bayanların isteyebileceği bir mutfak olmuş. Buradan bahçeye çıkışımız da mevcut. Ve giriş kapısının solunda salonumuz var arkadaşlar. Geniş bir salonumuz var. Yine burada klimamız hazır. Ben şuradaki panjuru açmak istiyorum. Ve ölçmeye de başlayalım. Geniş bir de oturma alanı var. beş otuza burası. beş otuza beş altmış. beş otuza beş altmış. Kullanışlı güzel bir avize de çok şık. Salon. Şöyle de bir bahçemiz var. Yani neden sürekli taş oluyor diyorsanız daha temiz duruyor arkadaşlar taş. İstenirse bu taşlardan birkaç sıra kaldırılıp bahçe olarak değerlendirilebilir. Yani bunlar yapılabilecek şeyler, siz eve taşınmadan bizim yapabileceğimiz şeyler olduğu için çok da üzerinde durulacak konular değil. Pardon, şöyleydi galiba. Evet. Işıkları kapattım yanlışlıkla.
Merdivenden çıktığımızda da güzel bir antre. Yine üç tane odamız, bir de banyo lavabomuz var. Hemen sol tarafta dediğim gibi her odada neredeyse banyo lavabo var arkadaşlar. Ebeveyn banyolu girdiğimizde sol tarafta banyo lavabomuz mevcut. Geniş bir oda var. Burası da üç otuz yediye dört seksen. Şu panjuru da açayım. Şu ışıktan dolayı biraz daha böyle karanlık duruyor içeri. Bence bu ışık akşamdan akşama kullanılmalı. Gerçekten güzel bir balkonumuz var. Geniş, güzel bir oda. Ve ortak kullanım bir de banyo lavabomuz var demiştik. Bu katta çok geniş. Burada çamaşır makinesi için yer yapılmış. Şöyle bir genişlik var arkadaşlar. Gerçekten çok geniş, güzel, kullanışlı bir banyo lavabo burası da. Ve son olarak da iki tane daha odamız var burada. Sol tarafımızda bir odamız daha var. Burası da yine gün ışığıyla aydınlatılmış. Şuradan panjurları da açalım. Buranın da metrekaresini ölçümü açılana kadar. Burası da beş ona beş ona arkadaşlar. üç otuz beş. beş ona üç otuz beş bir balkon daha var. Hemen cadde orası. Evler arasındaki mesafe çok iyi. Yani zaten genelde çevremizin tamamı yazdan yaza gelip oturanlardan oluşuyor. Sadece bu sokakta iki tane, üç tane aile var. Yaz kış oturan.
Solumuzda bir odamız daha var arkadaşlar. Hemen burayı da ölçeyim. Burası da üç seksen beşe üç altmış bir. Buranın da panjurunu açayım. Ve burada bir de dolap yapılmış. Çok şık olmuş. Geniş de bir dolap. Hatta ölçeyim. Ne kadar derinliği. Her yeri ölçebilirim. yetmiş santim. yetmiş santim. Güzel bir dolap, güzel bir oda. Evin her yerinden balkon çıkıyor. Ya ben öyle her yerde balkon istiyorum, geniş geniş balkonlar olsun diyorsanız tam aradığınız ev. Boyu kısa olmanın faydaları. Karşıda caddemiz. Balkonun genişliği çok iyi arkadaşlar. Bütün balkonların genişliği çok iyi. Arka bahçemiz de geniş. Şöyle göstereyim. Ve burada da iki tane odamız var. Burası da kullanışlı güzel odalar arkadaşlar. Soldan başlayalım. Terası zaten çıkışımız mevcut burada. Şöyle göstereyim. Ebeveyn banyolu. Bunlarda da kliması var. Klimaların hepsi takılı. dört yirmi altıya üç. dört yirmi altıya üç. Güzel bir oda. Makine kafayı yedi bu arada. Banyo da çok geniş. Yani misafirler için burası çok daha güzel olabilir. Her şeyi var burada zaten. Ve burada da bir odamız daha var. Buradan da, buradan da iki terasa çıkışımız var arkadaşlar. Artık konuşamıyorum. Şöyle ölçüyüm. üç doksan yediye buradan ölçüyorum. Şu alandan değil. üç doksan yediye dört elli üç. Yani şu alan hariç dört elli üç. üç doksan yediye.
Burada güzel bir terasımız var. Ufak bir terasımız var. İstenirse burası sauna yapılabilir. Ya da farklı bir amaç için kullanabilirsiniz. Spor alanı olabilir mesela. Birkaç tane spor aleti konulabilir. Üstü kapatılabilir. Çok da güzel olabilir. Burada bir ebeveyn banyomuz, ebeveyn banyomuz daha var. Artık konuşmakta zorlanıyorum. Bu aralar çok konuşuyorum arkadaşlar. Yani videolarda konuşuyorum, ofiste konuşuyorum, telefonda konuşuyorum. Günlük hiç yapmıyorsam elli altmış tane telefon görüşmesi yapıyorum. Bunlar da ortalama üçer dakika sürüyor desek, ortalamadan bahsediyorum. Daha uzun sürenler de var. İnanılmaz bir... Artık eve gittiğimde akşam çenem ağrıyor. Ve burada da geniş bir terasımız var. Terasın üstü kapatılmış. İstenirse yanları kapatabilirsiniz ama gerek var mı? Bence yok. Evde beş tane zaten devasa devasa odalar var. Burada yine bir mutfak tezgahı koyabileceğimiz ya da çamaşır makinesini koyabileceğimiz alanımız mevcut. Denize yürüme mesafesinde kullanışlı güzel bir villa arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir villa tanıttık. Havuzlu, üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde müstakil, denize yürüme mesafesinde üç milyon iki yüz bin T L'ye alıcısını bekliyor. Sıfır ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır. Hiçbir eksiği yok. İskanı falan her şey alındı. Sizi bekliyor yani. Alıcısını bekliyor. Şimdiden biz de bekliyoruz. Hayırlı olsun.